Herkese merhaba. Burtom'la Sağlık 5 Soru 5 Cevap programında Villa Biçen'den sesleniyoruz. Bugünkü konu göğüs hastalıkları uzmanımız Doktor Güler Yürekli. Doktorum hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Bugünkü konumuz alerji. Alerji nedir?
Alerji aşırı duyarlılık hali diye kısaca tarifleyebiliriz. Vücudumuzdaki immün sistem bazen normalde tepki göstermesi gerekenden daha fazla tepki gösterebiliyor.
Hı hı.
Bunun genel sebebi de aslında çok steril yaşamamızdan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Vücudumuzdaki immünoglobulin E denilen bir kimyasalımız normalde parazitlere koruyuculuk maksadıyla bize hizmet vermesine rağmen yeterince parazit yüküyle karşılaşmayan vücutta bazen ne oluyor?
Hı hı.
İşte solunumsal yolla aldığımız bir polen ya da bir kedi tüyü ya da çevresel küf ya da gıdalarla aldığımız bir alerjene karşı vücudumuz aşırı bir duyarlılık hali göstererek tepki vermeye başlıyor.
Peki bu alerjik kişilerde ne tür şikayetlerin oluşmasına neden oluyor?
Tabii alerji dediğimiz olay aslında sistemik. Tek bir sistemi etkilemiyor.
Hı hı.
Bu kişiden kişiye değişebilir.
Hı hı.
Bazen tüm sistemleri etkileyebileceği gibi sadece bir sistemi de etkileyebilir.
Hı hı.
Örneğin deride olursa kaşıntı, kızarıklık gibi şikayetler olabilir.
Hı hı.
Göz nezlesi dediğimiz sulanma, kaşıntı, burunda saman nezlesi dediğimiz burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hapşırık nöbetleri olabilir.
Hı hı.
Tabii ben bir göğüs hastalıkları uzmanı olarak en çok gördüğüm solunum sistemi ile ilgili öksürük, hırıltılı nefes alıp verme, göğüste baskı hissi gibi ya da eforla ya da otururken gelen nefes darlığı yakınmalar olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim konumuzun dışında olmakla birlikte kalp damar sistemini de etkileyip anafilaksi dediğimiz ani ölümler, bayılmalar meydana gelebilir. Bazen de gıdalara karşı mide bağırsak sistemini etkileyip midede şişkinlik, ishal gibi yakınmalarla da kendini gösterebilir.
Peki biz alerjiyi nasıl tespit ediyoruz?
Şimdi bir hastayla karşılaştığımız zaman öncelikle bütün hastalıklarda olduğu üzere onun öyküsünü almak çok önemli.
Hı hı.
Şikayetlerini dinleyip sürecini takip etmemiz, hangi ortamlarda neyle karşılaştığını bilmemiz, mesleki bir maruziyetinin olup olmadığını bilmek, evde bir hayvanının var olup olmadığını bilmek ya da mevsimsel bir geçirgenliği var mı hastalık sürecinin, onu bilmek bize fayda verecek.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bu öyküyü aldıktan sonra öncelikle alerjiyi düşünmekle birlikte yine de diğer sistemleri ekart etmek adına ben bir göğüs hastalıkları uzmanı olarak tekrar ediyorum.
Hı hı.
Mutlaka diğer akciğer hastalıklarının ekartasyonu açısından mutlaka bir radyolojik inceleme, solunum fonksiyon testi ve kanda bakacağımız bir takım kan testlerimiz var.
Evet.
Onlara bakıyoruz. Onun dışında hastanın öyküsü bizi direkt alerjiye yönlendiriyor ise rutin bir kan sayımı tetkikini yaptıktan sonra alerjiye dönük immünoglobulin E düzeyi dediğimiz kanda ölçülebilen bir değerimiz var.
Hı hı.
Ona bakıyoruz.
Bunun dışında yine yönlendirmeye göre cilt testlerimiz var, prik testlerimiz.
Hı hı.
Onu ben kendim yaparak kendim gözetimimde bunu sağlıyorum. Ama laboratuvarımız da bu konuda çok detaylı bize hizmet veriyor. Bu büyük bir şans.
Evet. Teşekkür ederiz.
Çok kapsamlı olarak immünoglobulin E ile ilgili hem total hem de özel testlerimiz var.
Evet. Evet.
Bunları siz daha iyi biliyorsunuz tabii ki bu konuda.
Evet. Evet. Evet.
O yoldan çıkarak alerjiye dönük tetkiklerimizi yapıyoruz.
Evet. Evet. Peki tedavi nasıl?
Şimdi alerjik hastalıklarda tabii ki tedavi birincil olarak o alerjenden kaçmak. Zaten hasta genel anlamda onu tarif ederek gelir.
Hı hı.
Bazen bilemediği şeyleri biz bu tip testlerle tespit ettiğimiz zaman uyarıcı etkisi de oluyor tabii ki, farkındalık yaratıyoruz.
Hı hı.
Ayrı kalması, alerjenden uzaklaşması çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sağladıktan sonra mutlaka medikal tedavi dediğimiz ona spesifik tedavilerimiz var.
Hı hı.
Klasik ilaç tedavileri. Bunun dışında aşı tedavileri, desensitizasyon dediğimiz o da spesifik bir yöntem. Bunun dışında daha genel yeni kuşak immünoglobulin E'yi blok etmeye yönelik değişik aşı tedavileri var.
Hı.
Bunlarla yol alıyoruz. Artı yaşamsal anlamdaki diğer önlemleri de hastaya mutlaka anlatıyorum.
Peki hastalarınızda alerji nasıl seyrediyor? Ne tip önlemler alınmalı? Neler yapmalı hastalar?
Şimdi alerji aslında şöyle, genellikle çocukluk çağında, hatta bebeklik çağında ilk gıdalara geçerken başlıyor. Genellikle gıda intoleransıyla kendini gösterir. Ama bu tabii ki süreklilik arz eden bir şey olmuyor.
Hı
Genelde gıdayla ilk karşılaşan çocuklarda böyle atopik dermatit dediğimiz egzama ya da halk arasında döküntüleri ya da kızarıklıklar olur. Bu tip kişiler ileriki dönemde mutlaka bir besin alerjisiyle karşılaşıyor.
hı.
Eğer bunun önüne geçilemezse, gerekli tedbirler alınamazsa ileriki dönemde işte saman nezlesi, göz nezlesi, astıma doğru bir gidiş olabilir. Ama tabii ki bu genel bir kural değil.
Hı hı.
Ama alerjik hastalarımızın öyküsünü alırken mutlaka böyle bir öyküyle karşılaşıyoruz. Tabii ki önlemler anlamında dediğim gibi sebebi bildikten sonra işte yaşam şartlarını oluşturmak, evinde kedisi varsa, çünkü kedi alerjeni çok sık rastladığımız bir şey. Çünkü herkes kedi sever, onlarla birlikte olmak hem manevi anlamda da herkese iyilik veriyor. Ama kedi alerjisi çok yaygın görmeye başladığımız bir alerjen. Ona göre kediye yönelik aşılar da var. Tabii evin hijyenini sağlamak önemli.
Hı hı.
İşte polen alerjiniz varsa bahar aylarında dışarıya çıkarken ona yönelik gözlük, maske takmak gibi. Ya da ev tozu alerjiniz varsa evin temizliğini, havalandırmasını belirgin saatlerde yapmak esas olan. Ve tabii ki bu tip önlemlerin dışında eğer alerjiniz net ise ve ilaç kullanmanız gerekiyorsa bunu düzenli olarak kullanmanız ve takibinizi yaptırmanız gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz.